Evet, gerçekten insanların çok dikkatli televizyon izlediği, haberleri izlediği bir dönem geçiriyoruz. Hem seçim öncesi hem seçim sonrası ki genelde Türkiye'de e, genel yapı televizyon izlemeye yönelik bir yapı. Ama neler izliyorlar? Siyaset mi esas olarak tercihleri? Sadece seçim dönemlerinde değil, başka zamanlarda da siyaseti izlemeyi tercih ediyorlar mı? Kimler daha fazla izleniyor? Neler dikkat çekiyor? Bu kez stüdyomuzda başka bir alandan ama yine bizleri ilgilendiren bir alandan bir konuğumuz var. Ajans Press Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali Özkan yayınımızda, konuğumuzda, konuğumuz stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, gerçekten e, hareketli bir süreç var. E, seçim bitti, rahatlayacağız belki derken yine rahatlayamadık yıllardır olduğu gibi.
Evet.
Genel itibariyle ama öncelikle sizin ne yaptığınızı bir soralım size, sonra seçim dönemlerine gelelim Türkiye'nin.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Ee, Türkiye'de elli sekiz senedir medyanın bütün e, kanallarını takip edip, ölçümleyip, sonuçlarını nitelikli hale getirip ihtiyaç hızında müşteriye sunuyoruz. Özet olarak bunu yapıyoruz.
elli sekiz yıldır yapıyorsunuz bunu.
Evet, evet.
Kanallar bazında mı sadece, yoksa kanalların içerisinde izlenenler, kişiler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, toplam on beş bin çeşit medyayı takip ediyoruz. Bunun içinde gazeteler, dergiler, televizyonlar, radyolar, internet siteleri, sosyal medya, haber ajansları, hepsi tamamı bunları kapsıyor.
Hmm.
Bir televizyonun yirmi dört saatini yirmi dört saatinde izliyoruz.
Peki kimin işine yarıyor bu izleme? Kim talep ediyor? Siz neden böyle bir işe başladınız? Nedir amaç bunda?
Valla rahmetli babam başlamış, ben başlamadım.
Allah
Ee, sağ olun. Şimdi medya ile ilişkisi olan herkes diyoruz. Yani e, sanatçısından sporcusuna, siyasetçisinden iş adamına kadar e, ya da kendisi ya da ilgilendiği alan haber olan kişiler e, bu servisleri bizden alıyorlar. E, bazıları hukuki süreçlerde kullanmak üzere, mahkemelerde kullanmak üzere alanı var.
Hmm.
Aleyhinde ya da haksız bir haber çıkan e, olduğunu düşünen e, kişi ya da tabii tabii tabii.
Yani kişiler size başvuruyor. Sadece televizyonlar, yani medyanın herhangi dalları değil, artık birey düzeyinde de takip istiyorlar yani.
Tabii şöyle söyleyeyim ben size. Türkiye'nin en büyük bin firmasının dokuz yüz ellisiyle yaklaşık çalışıyoruz.
Hı hı.
E, aklınıza gelebilecek birçok sanat, işte ses veya sinema sanatçısından, birçok siyasi partimiz, siyasiler, birçok sporcumuz, spor kulüpleri, hatta sokaktaki vatandaşımızın bile bir yarışma programına katılıyor, oradaki görüntüsünü almak istiyor falan.
Hı hı. Evet.
Herkes o anlamda e, talepte bulunuyor. Akademisyenler, doktorlar, avukatlar, yani çok geniş bir ürün yelpazesi var.
Alanınız çok geniş, <coughs> kulvarınız çok geniş.
Evet.
Yani size sizi takip edenler ve sizin takip ettikleriniz noktasında bir de iki ana kulvar var gibi görünüyor ortada, değil mi?
Bizi takip edenler demeyelim, biz e, medyayı takip ediyoruz. Kantatif sonuçları e, nitelikli halde sunuyoruz.
Peki bu sonuçlar e, hangi alanlarda değerlendiriliyor? Hani az önce e, zaman zaman kişisel istekler doğrultusunda yaptığınızı ifade ettiniz ama hani sadece davalar için kullanılmıyor herhalde.
Tabii tabii. Temelde e, bir bunu hani arşiv olsun, e, geçmişte çıkanları bir dokümantasyon olarak tutmak isteyen, e, özellikle ünlü kişiler diyelim.
Hı hı.
Ama asıl e, biz iki yüz on beş sektörün takibini yapıyoruz. Dolayısıyla bu iki yüz on beş sektörde e, o sektörün bütün oyuncuların medya performanslarını çıkarıyoruz.
Hı.
Yani ne kadar yansımışlar, ne kadar olumlu çıkmışlar, haber olarak ne kadar çıkmışlar, reklam olarak ne kadar çıkmışlar.
Hı.
Bu sonuçlara göre o alandaki sektörde faaliyet gösteren şirketler yeni pazarlama stratejilerini buna göre oluşturuyorlar.
O zaman bu işin içine siyaset de giriyor. Gelelim isterseniz siyasete.
Tabii, tabii.
Siyaset ve siyasetçiler noktasında yani bizim işimizle daha bağlantılı olduğu için elbette sizin aktaracaklarınız varsa sonra diğer kulvarları da geçeriz ama e, siyasetçiler var mı?
Buyurun. Evet.
Bizi takip edin.
Tabii, tabii.
Neler elde ediyorsunuz bizi takip ettiğinizde diye size gelen.
Bütün, bütün partilerle çalışıyoruz. Bizim ayrıyeten kamuoyu ve pazar araştırma departmanlarımıza hem onlara araştırmalar da yapıyoruz ama medyaya yansıyan bütün sonuçlarını kendilerine e, sunuyoruz.
Hı hı.
Yani kişisel olarak milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza veya genel başkan yardımcıları gibi, genel başkanlar gibi yani parti düzeyinde de sunuyoruz bunları.
Kişisel olarak yani milletvekili adayları. Hı. Hı hı hı.
Onlar kendi karşılaştırmalarını yapıyorlar. Kendi e, medyaya düşen biliyorsunuz e, reklama bakılır haber okunur. Yani haber olarak düşen bir şeyin e, değerlendirmesini doğru yapmak gerekiyor.
Hı.
Dolayısıyla bu sonuçları değerlendirip ona göre stratejiler geliştiriyorlar.
Hı hı. Peki seçim öncesi sizin takibiniz doğrultusunda beklediğiniz bir sonuç mu çıktı diye sorsak buna bir cevap verebilecek alan mısınız siz?
Yani e, bizim çeşitli, tabii tabii çeşitli yerlerde dile getirdim. Biz e, AK Parti'ye yüzde kırk sekiz demiştik yani sonuçlarda.
Hı. Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi yedi idi. Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on iki idi.
Hı hı.
E, diğerleri yüzde altı idi. E, artı eksi iki sapması vardır. Böyle baktığımız zaman birebir tutturduk diyebiliriz.
Evet. Takip, takip yerini buluyor bir şekilde yani.
Hatta hem takip sonuçları hem araştırma sonuçları. Sonuçta bizim e, kamuoyu araştırma departmanlarımız da olduğu için bunların hepsini harmanlayıp nabzı tuttuğumuzda böyle bir sonuca ulaşmıştık.
Hı. Hı hı. Hı.
Ve e, bu da çıktı aşağı yukarı.
Peki şöyle bir soru sorsak size.
Buyurun.
Ee, medyada yer almak mı takibi arttırıyor yoksa varoluş mu takibi arttırıyor? Yani çünkü biliyorsunuz artık medyada e, belki yeterince nitelikli olmayan şeyler de, şimdi siyasetin dışına taştım ben, olmayan şeyler de yer alabiliyor.
Evet.
Başka desteklerle. Yani medya takip ettirici bir unsur mu? Yoksa var, var olan takip edilecek bir unsur olarak görülüp medyaya mı yansıyor? Tavuk mu yumurta mı gibi bir şey oluyor.
Ya bunlar zaman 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 birbirinin önüne geçebiliyor ama şimdi hep söylediğim bir şey var. Medya gerçekten yasama, yürütme, yargıdan sonra en büyük dördüncü güç.
Evet.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Doğru yapanı var, yanlış yapanı var. Yani e, bazen de art niyetli kullanmalara açık ama medya insanların bilgi aldığı en önemli kaynak olduğu için e, burada stratejik önemi çok çok fazla.
Hı hı.
Burada olaylara göre bazen e, hiç ummadığınız bir yerde medyanın gündemine oturup çok enteresan yerlere gidebiliyor veya gündemi siz oluşturup yaptığınız icraatlarla e, siz bir yerlere oturabiliyorsunuz.
Evet.
Ama medya burada gerçekten çok önemli bir araç ve e, özellikle demin de söylediğim gibi yani binlerce.
Hı hı. Doğru kullanıldığına inanıyor musunuz siz? Çok çünkü içindesiniz. Hani bu soruyu sizden başka birine sormak belki yanlış olur.
Şimdi e, genelde e, bir kere çok çeşitli ve çok renkli bir yapıya kavuştuk.
Hı.
Bunun sağladığı ciddi avantajlar var. Ama zaman zaman bunu suistimal edenler var.
Hı hı.
Hani eğer o soruluyorsa. Biz enteresan bazen e, özellikle yayınlarda söyleyebilirim. Mesela ulusal gazetelerin çoğu yedi sekiz bölgede ayrı baskılar yapıyorlar. Biz bir haberin İstanbul baskısında farklı, Ankara baskısında farklı, Trabzon baskısında farklı olduğuna şahit olabiliyoruz.
Hı hı.
Aynı sayfada aynı görselle çıkan bir haberin başlıklarının farklı olduğunu görebiliyoruz. Biri lehteyken biri aleyhte olabiliyor.
O kadar farklı olabiliyor diyorsunuz yani.
Tabii. Yani
Duruma yere göre mi şekil alabiliyor yani bir şekilde?
aynen öyle. Ankara baskısı daha farklı olabiliyor. Biz de bunların tabii be, çok e, doğru söylüyorsunuz.
Diyarbakır baskısı farklı oluyor.
Bursa baskısı farklı olabiliyor. Burada e, tabii beni bazen üzen şöyle bir şey. Bazen büyük bir gazetede manşetten bir haber çıkıyor. Bir kişi ya da kurumun aleyhinde.
Hı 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 hı.
Sonra o haber tekzip ediliyor ama tekzipler işte on yedinci yirminci sayfada küçücük bir şekilde aslında o haber doğru değildi gibi yayınlanıyor.
Evet.
Ama oradaki algı o manşette çıkan haberin e, şeyi halkın üzerinde böyle bir etki bırakıyor.
O içerikte kalmış oluyor.
Yani bu bir silah gibi mi diyelim? Yani eğer iyi kullanılırsa gerçekten iyi ama bazen çok büyük haksızlıklara uğrayan, mağduriyetler içine düşen kişilere şahit oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü yedi gün yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün boyunca bunları takip ediyoruz ve tasnif ediyoruz.
Doğru.
Onları ayıklıyoruz.
Hı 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 hı.
Onlardan sonuçlar elde ediyoruz. Bunları daha e, şey görebiliyoruz.
Peki siyaset mi, magazin mi, baş, spor mu, hangi alan için e, halk seçiciliği daha fazla? Yani hangisinin takip edilmesi daha zorunlu gibi geliyor size? Siz evet hepsini takip ediyorsunuz. O konuda bir şüphe yok.
Ticari açıdan mı?
Hayır.